Herkese merhaba arkadaşlar.
Oh, kafam şişti, ne çok bağırdınız. İrem, Kerem, bugün ne yapacağız?
Tozkoparan İskender oyuncuları yaşlarını bilmeye çalışacağız.
Evet arkadaşlar, bugün Tozkoparan İskender oyuncularının yaşlarını tahmin edeceğiz. Ben İrem'le Kerem'e soracağım. Onlar da yaşlarını bilmeye çalışacaklar. Ve yaşlarını bilerlerse her defasında bir puan kazanacaklar. Siz Tozkoparan İskender'i seviyor musunuz?
Evet.
Ama şu anda sezon finali yaptılar değil mi? Ve hala 2 ay önce, şimdi dediğime bakmayın, 2 ay önce oldu. 2 ay oldu değil mi?
Galiba.
Evet, 2 ay oldu. Ve İskender'i özlediniz mi? Tozkoparan İskender'i?
Bakamıyoruz. Eski videolarına bakıyoruz.
<laughs> Evet, İrem ve Kerem eski videolarını, bölümlerini izliyor. Evet, lafı daha fazla uzatmayalım. Videomuza geçelim mi?
Evet.
O Kerem.
Hayır.
Hadi ilk önce Arda ile başlıyoruz. Arda ile. Arda'nın gerçek adını biliyor musunuz ne?
12 yaşında. Ah.
Arda'nın ismini biliyor musun ne? Gerçek ismini?
Gerçek ismini biliyorum ben.
Deniz.
Deniz. Deniz, Deniz.
Evet, gerçek ismi Deniz.
Deniz.
Şimdi soruyorum size. Arda kaç yaşında? İlk önce 12 mi?
12. 12. 12.
Emin misiniz?
Eminim. Evet.
12 mi? Şimdi bakacağım, söyleyeceğim size.
Ben
Sen bakmayacaksın. Ve Arda, söyleyeyim mi?
Aha.
Söyleyeyim mi? Arda 23 Şubat 2009'da doğmuş. Ve bu demek Arda tam 12 yaşında.
Ya!
İrem bir puan kazandı, sen de bir puan kazandın. Hadi şimdi sıradaki oyuncumuza geçelim. Bakalım sırada kim var? Asya geldi, Asya.
Ya.
Asya.
Gerçek adını unuttum ben.
Gerçek adı Tuana Nas Tiryaki. Tuana gerçek adı Tuana.
Tuana.
İrem, Kerem. Asya kaç yaşında?
13 diyorum ben.
Kerem 13 dedi. İrem, sence Asya kaç yaşında?
14.
İrem 14 dedi. Ve şimdi doğru cevabı söylüyorum. Asya 1 Ocak 2006'da doğmuş. Bu da demek ki Asya tam 15 yaşında. Evet, Asya 15 yaşında.
Ablam 14.
Evet, ablan 14 dedi.
Ama daha yakın.
Evet, ablan biraz daha yakın olduğu için ilk puanı İrem kaptı. Ve durum 2-1 İrem'e oldu.
Ve şimdi sıradakine geçelim. Hani bakalım hangisi var?
İskender inşallah.
Oo, Ayberk geldi.
Oh, one. Evet. Şişko.
Ayberk geldi ya. <laughs> Dizideki şişko değil mi?
Şişko. Şişman.
Ayberk'e sıra geldi. Ayberk'in gerçek adı Mert'miş.
Mert.
Gerçek adı evet Mert. Evet soruyorum. İrem bu defa sen cevaplayacaksın. Ayberk kaç yaşında?
15.
İrem 15 dedi. Sen kaç diyeceksin Kerem? Ayberk kaç yaşında?
16. 16.
16.
Aa, 8.
Kaç?
8 diyorum ben.
8 yaşında mı diyorsun?
Hayır. 7 dedi.
Ayberk kaç yaşında Kerem?
16.
Ablan 15 dedi, sen
16.
16 diyorsun. Tamam. Söylüyorum. Ayberk 18 Ocak 2007'de doğmuş.
Yani?
Yani Ayberk tam tamına 14 yaşında. Bu ona ablan kaptı yine. Hadi sıradakiye geçelim bakalım.
İskender, İskender.
Sıradaki ne var? Sırada kim var?
Ama Duygu.
Duygu geldi. Duygu, Duygu. Evet sıra Duygu'da. Bakalım Duygu'yu kim bilecek? 3-1 İrem'e değil mi?
Hı-hı.
<laughs> Evet 3-1 İrem'e. Kerem. Hazır mısın?
Hazırım.
Soruyorum. Duygu kaç yaşında?
15 geliyor bana.
15 mi dedin?
Hı-hı.
İrem sen söyle.
Ya ben düşünmüştüm 15, yani 15 diyor.
Sen de mi 15 dedin?
Ay yani açan ben 14. 14.
Son kararın mı?
Açan 16. Ay 15 tamam 15.
Kerem emin misin?
Eminim.
Son kararın mı?
Hı-hı.
İrem?
Sen karar.
15. Sen 15 dedin, sen de 15 dedin. Öyle mi Kerem? Ve doğru cevabı söylüyorum. Duygu. Duygu. 11 Ocak 2009'da doğmuş.
Yani?
Yani Duygu tam tamına 12 yaşında.
Arda gibi.
Evet. Duygu 12 yaşında. Ve ikiniz de 15 dediniz.
Ama o
Birer puan ikinize de veriyorum. Sen 4 oldun, sen de 2 oldun. Şimdi kime geldi sıra? Hani bakalım.
abuma.
Oo, Ece'de sıra.
Ece.
Ece de çok akıllı değil mi?
Evet, kasırgadan Ece daha akıllı ve
Mavi Ay'dan da Asya değil mi?
da ya evet.
İkisi aynı karakter yapmışlar böyle. Benzer karakter değil mi? Sadece birisi kötü davranıyor, birisi daha iyi davranıyor değil mi?
Evet. Evet, daha iyi daha seçim.
Hı-hı. Ve Ece'nin gerçek adı neymiş?
Defne.
Ya unuttum ya, ben hepsini unuttum.
Defne.
Defne adı. Soruyorum İrem. Ece kaç yaşında?
Çok.
Baksana Ece'ye, sence kaç yaşında Ece?
13.
Kerem sence?
14.
Söylüyorum. Doğru cevap söyleyeyim mi?
Hı hı.
Kerem söyleyeyim mi?
Söyle.
Söylüyorum. Ece 24 Nisan 2008'de doğmuş.
Yani?
Yani Ece 13 yaşında.
Ya!
Evet, İrem bildi. 5-2 İrem oldu Kerem. Hadi bakalım sırada kim var? Elif geldi. Mavi Ay'dan Elif. Hadi bakalım Kerem. Elif kaç yaşında?
14.
Ben 15, 15, 15, 15, 15.
14.
İrem 15 dedi. Kerem 14 dedi. Şimdi doğru cevabı söylüyorum. Elif
Ben 13 diyorum yani.
Ben 14.
13.
kaç diyorsun İrem?
13.
Sen kaç diyorsun Kerem?
13.
Emin misiniz?
Evet.
Söylüyorum. Mavi Ay'dan Elif 23 Mayıs 2008'de doğmuş.
Yani
Yani Elif kaç yaşında?
13.
Elif 13 yaşında. Evet. Kaç oldun sen? Kaç puan oldun?
6.
Ben 3.
Sen de 1 puan aldın. Sen de 3 oldun. Evet. Şu anda durum 6-3 İrem'e. Biraz zor geliyor şimdi. Bakın kim geldi. Kerem bak kim geldi.
Oh. Fikri
Oh my god.
Fikri geldi. Fikri.
Oh my god.
Fikri geldi. Hani bakalım kim bilebilecek.
Ya çok zor.
Fikri geldi. Kerem soruyorum. Fikri kaç yaşında?
22. 21, 21.
Sence 21 yaşında mı?
Hı hı.
Emin misin?
Hı hı.
Son kararın mı? Sonra değiştirmeyeceksin.
Hı hı.
21 dedi. İrem sence kaç yaşında?
Ben 40 diyorum.
Oh my god. <laughs>
İrem 40 dedi.
Oh my god.
İrem 40 dedi. Hani bakalım. Doğru cevabı söylüyorum.
Oh my god.
Fikri 17 Mayıs 1983'te doğmuş. Bu da demek Fikri tam tamına 38 yaşında.
Yes! 40 yaşındadır.
Evet, ablam bildi. Tam bilemedi ama 2 yaş farkla bildim. Aferin İrem.
H2.
Ablam 40 dedi. O 38 yaşındaymış. İrem daha yakın olduğu için puan İrem'e gidiyor. İrem 7 oldu. 7-3. Bu arada Fikri'nin gerçek ismi neymiş?
Ne?
Burak.
Burak.
Gerçek ismi Burak'mış. Oo, şimdi Giovanni geldi. Giovanni.
Uzun bacaklı.
Giovanni geldi.
Uzun bacaklı.
Gerçek adı mı?
Yo, gerçek adı Fırat.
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 <laughs> Evet. İrem soruyorum. Giovanni kaç yaşında? İrem söyle. Giovanni sence kaç yaşında? Ona baksana kaç yaş?
30 diyorum. 30, 30, 30, 30.
Ablan 30 dedi Kerem.
Ben
Sence Giovanni kaç yaşında?
6.
Kaç? Kaç?
6 mı?
Şaka şaka.
6 dedi.
36 mı diyorsun?
29.
Biliyorum annelere.
Ne? Ne?
Emin misin 29 mu?
Ne? Ne oldu?
Emin misin?
Ne oldu? Ne oldu?
30.
Ne?
<laughs> Söylüyorum.
Ne?
Yok bir şey. Söylüyorum. Giovanni 11 Ocak 1985'te doğmuş. 1985'te doğmuş. Bu da demek Giovanni tam 36 yaşında.
Ya!
Puanı yine İrem kaptı.
Ben 7 oldum.
Sana böyle yaptım Kerem.
Ne? O ne?
<laughs> Yukarı çık demek.
Ne kadar?
Yaşını yukarı çık demek Kerem. <laughs> Kaç oldun İrem sen?
7.
7. He 8.
7 mi oldu? 8 oldu.
Aa.
8 oldun, Kerem 3'te kaldı. Hadi bakalım sırada kim var? Bu İskender geldi.
Oh my god.
Yo!
İskender geldi. Tozkoparan geldi.
Tozkoparan İskender.
Ama onun adı neydi o?
Çağan Efeyak.
Çan.
Çağan onun ismi Çağan. Evet Kerem. Tozkoparan İskender kaç yaşında?
13.
13 mü? İrem?
14-15 yaşında.
Son bir tane söyle sadece.
Ya!
Bir tane söyle.
13 diyorum ben.
Bilmiyorum, 14-13 yaşında.
Hadi bir tane söyle İrem.
Ya bilmiyorum.
E tamam da sence hangisi? İrem şu anda düşünüyor biraz.
Ben 13.
Hadi İrem.
Ya bilmiyorum, 14 13 ya.
Bir tane söyle.
Niye?
Bir tane.
Niye?
Çünkü öyle.
14 yaşında.
14 mü dedin? Ablan 14 dedi, sen 13 dedin.
Hı?
Söylüyorum. Açıklıyorum. İskender kaç yaşında? İskender kaç yaşında?
13 diyorum ben.
İskender 6 Haziran 2007'de doğmuş. Ve bu da tam tamına İskender'i 14 yaşında yapıyor.
Demek abla yani. Abla.
Ya tam yaptım, tam yaptım.
İskender 14 yaşında. Şimdi çok zor birisine geldik. Çok zor olacak Kerem. Bu defa kimde sıra? İrem'de sıra.
Ay ben.
Bakın burada kim var?
Selena abla.
Makbule teyze geldi. Makbule teyze geldi.
Sihirli.
Sizce Makbule teyze kaç yaşında arkadaşlar? Aşağı yazmayı, yorum yazmayı.
Galiba bu
Siz de yazın, tahmin edin bakalım bilebilecek misiniz?
bana İlker geliyor.
Evet, bayağı yaşlı değil mi?
Evet, o sihirlerden de var.
Evet, Sihirli Annem'de de oynadı.
Hadi söyle.
İrem soruyorum. Makbule teyze kaç yaşında?
100.
İrem 100 dedi. <laughs> Sence Makbule teyze kaç yaşında Kerem?
80.
Kerem 80 dedi.
Tamam.
İrem 100 dedi, Kerem 80 dedi. Ve şimdi doğru cevabı açıklıyorum. Tozkoparan İskender'den Makbule teyze 1 Temmuz 1939'da doğmuş. 1939'da doğmuş ve bu da Makbule teyzeyi tam, söyleyeyim mi? 82 yaşında yapıyor.
Ya!
Ve puanı Kerem aldı.
Az kalsın bileceğim. 80 tane 2 tane puan aldım.
Evet. Kerem kaç puanda oldu?
4.
4.
4. 8 4 mü?
Evet. Ay 9 4.
9 4. Hadi bakalım sırada kim var?
8 tane.
9.
Ya.
Sırada Rüya Hoca var. Rüya öğretmen var. Tahmin edin bakalım.
Ben 17 diyorum.
Rüya Hoca kaç yaşında? Kim?
Ben 17 diyorum.
17 mi?
Nasıl 17 Kerem? <laughs> Nasıl 17 Kerem?
17 gibi baksana.
Hayır.
He.
Çık çık yukarıya çık. Çık. Bak ipucu veriyorum sana. Çık.
18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 24 diyorum.
Çık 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 yukarıya, bayağı çık Kerem. Evet. Kimde sıra?
Kerem.
Kerem söyle.
20, 21.
Rüya Hoca kaç yaşında? Kerem 21 yaşında dedi <laughs> Rüya Hoca'yı.
22.
Sen de 22 mi diyorsun? Emin misin?
Ben eminim 21 diyorum.
Tamam, söylüyorum. Rüya Hoca 11 Nisan 1981'de doğmuş. Bu da Rüya Hoca'yı tam tamına 40 yaşında yapıyor.
Yes! Yes! Yes be!
Rüya Hoca 40 yaşındaymış. Puanı yine İrem kaptı. 9 mu? 10 oldun İrem galiba. Hadi bakalım sırada kim var? Sırada Salih Hoca var.
Sadece bu mu var?
Ha, var da 1, 2, 3, 4, 5 tane kişi var daha. 5 tane oyuncumuz var daha. İrem söyle bakalım. Salih Hoca kaç yaşında?
100.
100 değil Kerem.
Sen de 100.
Sence Rüya Hoca'dan daha mı yaşlı, daha mı genç duruyor?
Tay.
Daha yaşlı gözüküyor.
Sence demek kaç yaşında olabilir?
50.
İrem 50 dedi. Sen kaç yaşında diyorsun Kerem? Salih Hoca kaç yaşında Kerem?
Ben 50.
İrem 50 dedi. Salih Hoca kaç yaşında?
41.
Kerem 41 dedi.
42. 43 diyorum.
43 mü diyorsun?
Hı hı.
Emin misin?
Eminim. Ha, 44. 45.
Emin misin Kerem?
Eminim 45.
İrem?
50.
İrem 50 dedi, Kerem 45 dedi. Hadi bakalım. Salih Hoca kaç yaşındaymış?
45 diyorum ben.
23 Mayıs 1974'te doğmuş. Bu da Salih Hoca'yı tam tamına
5.
47 yaşında yapıyor.
Evet.
Kerem daha yakın. Sen 50 dedin. Kerem 45 dedi. Ve sırada hani bakalım kim var? Saniye'ye geldik. Saniye'ye geldik. Çok komik bir karakter değil mi? Dizide çok komik yapmışlar onu. Çok eğlenceli bir karakter.
Hep iyi konuşuyor.
Saniye Hanım. Saniye Hanım o benim.
<laughs> Kim söylüyor? Kerem söylüyor. Kerem, Saniye Hanım kaç yaşında?
51.
Kerem 51 dedi. İrem?
49.
Ne? Ne? Ben?
Emin misin Kerem?
Ay emin değilim, emin değilim.
İrem?
47.
47 mi?
Hı hı.
İrem?
9.
İrem 49 dedi, Kerem 47 dedi. Saniye Hanım'ı hani bakalım kaç yaşındaymış? Saniye Hanım 6 Temmuz 1977'de doğmuş. Bu da Saniye Hanım'ı 44 yaşında yapıyor. <laughs> Ondan 6 oldu. Ondan 6 oldu. Kerem puanı aldı.
14.
Hazır mısınız? Sıradaki isme geçiyoruz. Ve son kaç ismimiz kaldı? 3 ismimiz kaldı son. Son 3 ismimiz kaldı. Hani bakalım. Sıra Savaş Hoca'da.
Savaş burada. Hayya!
Savaş Hoca.
Hayya!
İrem sende sıra.
Hayya hayya hayya!
Savaş Hoca. Savaş Hoca sence kaç yaşında? İrem 40 yaşında dedi. Kerem. Kaç dedin Kerem?
33.
Sen kaç dedin İrem?
Dur.
33.
41. İrem 41 dedi. Kerem 33 dedi. Söylüyorum. Doğru cevap. Savaş Hoca 27 Aralık 1984'te doğmuş. Bu da demek Savaş Hoca 36 yaşında.
Ya! Daha küçük, daha küçük mü?
Evet, Rüya Hoca'dan daha küçük. 4 yaş daha küçük. Kerem 7 puan oldu. Evet, sıradaki isme geçiyoruz. Sıradaki isim ve Sinan'a geldi. Hani bakalım. Evet, Sinan kaç yaşında?
15.
İrem 15 dedi. Sen kaç yaşında diyorsun Sinan'a?
14.
14 mü?
Yap bana.
Hani bakalım şimdi.
Yap lütfen bana.
Söylüyorum Kerem.
Ya ama daha çok olamaz. Yani ben 13 diyorum.
Söylüyorum.
Ben
Sen 13 mü dedin? Kerem 14 dedi. Sen 13 dedin, Kerem 14 dedi. Sen 13 dedin, Kerem 14 dedi. Tamam mı?
20.
Ya da 15.
15 mi? Tamam, sen 15, Kerem 14 dedi.
Yaşamadın artık.
Söylüyorum. Söylüyorum.
Ne?
Söylüyorum.
Ne dedin?
Şşş dedim, mıştın mı dedim Kerem. Söylüyorum. Sinan 16 Temmuz 2007'de doğmuş.
14 diyorum. 16 diyorum. 16. 16 diyorum.
Hayır.
Tamam.
14 dedin.
Ay 16.
14 dedin.
16.
Kerem 16 dedi. Tamam.
Ay 14, 14. Ay 15, 15. Ay 14, 14, 14.
14 Kerem. Sinan 16 Temmuz 2007'de doğmuş. Bu da Sinan'ı tam tamına 14 yaşında yapıyor.
Ya!
Sinan 14 yaşında.
Bildim tam onu. 14 yaşında.
Bildin. 14, 15, 16 dedin. <laughs>
Bana bir puan bana
Kerem için üzücü bir haberimiz var.
ne?
Çünkü son bir kişi kaldı sadece. Kerem bilse bile onunla 9 olacak. <laughs>
Hayır ben gidiyorum.
Dur Kerem.
Hayır ben gidiyorum.
Hani bakalım sırada kim varmış?
Bari bir puan bana.
Hu bak kim geldi Kerem.
Tayfun.
Tayfun geldi, Tayfun. Kerem kızdı ve gitti. Bıraktı bizi. <laughs> Evet İrem. Sence Tayfun kaç yaşında?
Ama sen bileceksin,
19.
Ne oldu Kerem?
telefondan bak.
Gel buraya.
19 dedi, 19 dedi.
Gelmiyor buraya Kerem.
Kerem 19 dedi.
Sence Tayfun kaç yaşında?
Kerem 19 dedi.
Sen kaç diyorsun?
15.
Kerem 15.
Kerem 15 diyor, bağırıyor oradan. <laughs> Sence kaç yaşında İrem?
13 diyorum.
Kerem kaç yaşında?
Ben 14, 13, 14, 14.
13, 13, 13. 13, 13.
Tayfun'u İrem 14 dedi. Kerem 13 dedi. Şimdi doğru cevabı söylüyoruz. Tayfun 14 Ekim 2007'de doğmuş.
Evet, 9 yaşında.
Yani?
Ve Tayfun şu anda tam 13 yaşında.
Oh my god. Ama ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım.
Ama ben kazandım. Ben
Önemlisi o değil İrem.
Ne?
Önemlisi Tozkoparan İskender oyuncularının yaşlarını öğrendik değil mi? Bu sevilen dizinin oyuncularının yaşlarını öğrendik. Ve merakla yeni bölümlerini bekliyoruz. Bakalım ne zaman başlayacaklar. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Aşağı yorum yapmayı unutmayın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.
selam veriyorum. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Ne yapıyorsun Kerem?
Bye bye.